Bu kim böyle?
İlk defa görüyorum.
Ay çok yakışıklıymış ya. Arabası da çok güzel. Bir de takım elbise giymiş.
Kızlar uzak durun. O benim sevgilim.
Ne? Ya senin sevgilin mi?
Ya.
Çok yakışıklıymış sevgilim.
Arkadaşı falan yok mu peki sevgilinin?
Yok.
Aa.
Nazlı ne yapıyorsun?
Ya. Ne yapıyorum, bir şey yok. Hadi bin arabaya.
Şuraya gelmiş bir de.